ATS Multiplayer'e hepiniz hoş geldiniz. Ekiple beraber Santa Cruz'dan Santa Maria'ya doğru bir yolculuk yapacağız. Alt sahil yolundan gidişimizi gerçekleştireceğiz. Hadi yola çıkalım.
Kim çıkıyor?
Ula bilmiyorum, ayarlayın kafanıza göre çıkın.
Kenan abi sen çık sonra ben çıkayım peşinden.
Olur. Çıkıyor mu o zaman ben?
Tamam çık sonra ben çıkayım. Ondan sonra da kim çıkarsa çıksın.
Kenan abi ne taşıyor? Stüdyo falan mı götürüyor öyle?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Değişik bir şey götürüyor.
<laughs> Baktım değişik hoşuma gitti. Aldım direkt.
Çok tuhaf bir şey götürüyorsun.
Aha, yol yardım içinmiş herhalde.
Ha,
Bakayım neymiş? Taşınabilir bariyermiş.
He.
yani taşınabilir stüdyo.
Aa, sağda paraşütle uçuyorlar bak Kerem.
Aynen.
Oğuzhan.
Aa, PUBG. Abi adamlar lootlanmaya geliyor. Koş koş.
Oğuzhan. Bak yere çakıldın Oğuzhan.
Efendim. <laughs>
Abi adamlar loot yapacak.
Ya abi şöyle bir şey var. Oyunun dışarıdaki grafikleri daha güzel. Arabanın içindeki grafikler niye sönük görünüyor?
Vallahi ben de şu an hepsi 10 numara.
Bende de bayağı iyi.
SCS'ye soralım.
Araçtan kaynaklanıyor olabilir.
Şu ışıklandırma güncellemesi gelse de az bir. Hani bir an önce 1.40 güncellemesi bir çıkarsa rahatlıkla güncellemeyi göreceğiz. Bu arada arkadaşlar şu an kullanmış olduğum araç oyunun yani oyunda ilk aldığım araç. Bu oyun 2016'da çıktı biliyorsunuz Şubat'ta. 3 Şubat 2016'da çıkışını gerçekleştirdi. Ve çıkar çıkmaz aldığım ilk aracım 202.000 kilometrede şu an.
Maşallah.
Halen onu garajda duruyor. Zaten birinci arabamdır bu. İlk sırada duruyor bu araç. Bu aracı da kullanıyorum.
Markası ne onun?
Peterbilt.
He.
Ben hayatımda ilk defa Truckers MP'de ATS oynuyorum şu anda. Yeni aldım.
Ben de.
Çok heyecanlıyım.
Evet.
Ben de.
Her şeyin bir ilki var derler.
Aynen.
Varmış.
Bu yolda çok fazla anımız geçti. Big Sur etkinliğini biliyorsunuz arkadaşlar. Big Sur etkinliği bu yol üzerinde yapılıyordu. Hani toprak kayması falan oluşmuştu yolda. Bu yolu temizlemiştik, açmıştık. Daha sonrasında
Hop, drop yedim değil mi? Vurdun mu?
senin bilgisayarını sat. Git yeni bilgisayar al kendine.
Ben de alacağım inşallah.
İnşallah.
Bu neymiş ya?
İnşallah.
Ağzıma etti ya.
Ben sağa çektim, beni geç.
Dur. Slash fix. 35 saniye sonra diye komutu girebilirsin. Vuracağım ağzına doğru ya. 10 dakika nedir ya? Kenan bayağı hızlı gidiyorsun, gitme.
Yavaş <laughs> gidiyorum oğlum, nereye gidiyorum?
Kaç hasar aldın?
<laughs> 15 bine.
Bundan sonra hep arkadan ben
Burada bir dumanlar var. Bura ne? Nereden çıkıyor bu duman?
denizde.
Ya o değil. İşin garibi de şu. O kadar mesafe uzaktı uzaktı dedim. Gazcık basayım dibine kadar yanaşayım. Tak diye vurdu oradan. Ya çıldıracağım ya.
Bilgisayar hızı kaldıramadı.
Zamanlaması da soktuğum bilgisayarı falan. <chuckles>
<laughs> Öyle de demezsin ya.
Ama senin kaldıramadı.
<chuckles> Ay.
Abi Rabbim bilgisayar olmayana bilgisayar, ekipman olmayana ekipman nasip etsin yani.
Amin abi cümlemize.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Aynen.
Ya aynen aynen.
<laughs> Çarpmak çıkmak değil.
Ama bak harbi diyorum bak. Yani abi kötü ekipman da sağlığa zarar ya. Monitör en basiti.
Aynen gözü bozar.
15.6 inç.
Gözü yoruyor. Levent biliyor. 2 saat otursun gözlük takmak zorunda.
Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum.
Biliyorlar biliyor.
Siz geliyorsunuz mu? Haritada yoksunuz.
Gelmeye çalışıyoruz.
Ya abi ben oyunun seslerini kısıyorum. Aracın sesi az geliyormuş gibi oluyor. Oyunun sesini açıyorum. Sizin sesiniz de... Lan ya nasıl bir şey bu ya?
İlginç.
Benimki gayet senkron ve hoş.
Vallahi ben ilk defa kayıt alıyorum bilmiyorum. İnşallah iyidir.
Ya ben kükremesine alıştığım için araçların.
Benimki gayet.
Bizimki bir de eski araç Levent abi daha çok ses çıkarıyor.
Çok korktum, çok korktum.
<chuckles>
<chuckles>
Az önce. Gördün mü sen?
Kerem bir sağa geçti, bir sola geçti orada. Vurdu değil mi bu? Vurdun herhalde.
Yok vurmadım. Fren benim geç algılıyor ya biraz basınca.
He.
Frene bastım, hala gaz veriyor. Attım kendimi sağa, sonra algıladı freni, öyle durdum.
Ya aslında sende de sorun yok.
Yoksa
Benim Logitech'te bile problem var şu an vites debriyaj freninde, biliyor musun?
Bende de var o.
çok korkuyorum ya.
Kendi kendine böyle gaz veriyor, fren yapıyor, debriyaja basıyor. O yüzden oyunda derecelerini arttırdım.
He.
Ya bunun nedeni de çok belli zaten, anladım ne olduğunu. Şimdi biz bu direksiyonu kullanmadığımız zaman pedallar ayağımızın altında kalıyor ya yine de.
Hı hı.
Ayağımız ister istemez ona basıyor.
Basıyor öyle.
Basa basa bu sefer de içindeki şey yıpranıyor.
Evet.
Yıprandığı zaman da böyle bozuluyor. Aslında bunu yapmamak lazım.
Aynen öyle.
Gazda sıkıntı yok. Demek ki ben dururken hep frene basıyormuşum gerçek hayat.
<chuckles>
Ben abi bak yayınlarda falan ben devamlı ya gaz yumuşak bizde.
Gitmeyeyim diye.
Fren sert, debriyaj de o kadar sert değil. En serti fren.
Hı hı.
Abi ayak debriyajı direkt gazda ya.
Hangisini basıyorsun lan?
Gaza basıyor.
Bende
Gaz sonda ya direkt.
de öyle mesela ya.
Sözünüzü keseceğim de şu sağ tarafa bakar mısınız? Çok güzel ya.
Çok güzel yollar ya.
Harbiden süper ya.
Özellikle bu yolu seçtim çünkü kimde DLC yok, şeyde yok.
Bende yok.
Oğuzhan'da yok. Kerem'de var.
Var ben.
Oğuzhan'da yok.
Ben fakirim.
O yüzden Oğuzhan'a özel seçtik yolu.
Adam.
Diğerini tamamlayalım olsun senin derecelerde.
İnşallah abi. Zamanla ayarlayacağız.
Hallederiz.
Bence Colorado'yla bir yer yoktu ama unuttum.
Kimde?
Colorado yeni zaten de.
Bende.
Ha.
2 yer yoktu yani senin demene göre.
Colorado ile New Mexico mu yok? Yok.
Olabilir.
Colorado'da Idaho.
A, olabilir. Sen söylemiştin zaten bunu.
Ha, Idaho ile Colorado. Çünkü Idaho da 29 lira, Colorado da 29 lira şu an.
Kerem sen DLC satın aldın mı ki o kadar çok?
Aldım.
Aldı aldı o.
Ha ben almadım.
İki tane DLC yok onun.
Bende ücretsizler var herhalde.
Benim bakiye vardı.
Sende Arizona, Nevada var.
Ha iyi olsun.
Arizona kertenkelesi gibi dolaşıyorsun yani.
<laughs>
Gerçekçi tır yaptım bu arada. <chuckles>
Benim arabam full sade ya.
Benimki de sade.
Uzun süredir yayınlarda, videolarda kullandığım Western tırım
Oğuzhan direksiyonun nasıl?
Eski direksiyon kanka.
Ya.
Şey diyeceğim. ATS kabin içi aksesuarlar gelecek bu arada.
İnşallah gelir.
Normalde Amerika'da yasak ama SCS nasıl bir aksesuar getirecek onu bilmiyorum. Kabin
Niye yasak ki Amerika'da?
A, nasıl yani?
aksesuarları diye.
Amerika'da yasak mı?
Bence getirir tabii ki yasak.
Niye?
Tabii ki yasak yasak Amerika'da aksesuar yasak.
Şoförün görüşünü kısıtladığına dair şeyi yapıyor onlar.
Mantıklı.
Allah Allah.
Dikkati dağılıyor mesela, sağ sol yapıyor, takılır.
<laughs> Benim dikkatimi komple burun dağıtıyor yani şu anda. Arabanın burnu yani. Şeye gerek yok aksesuara.
Mesela şu camın önüne navigasyon falan taktırmak onlar yasak mı oluyor? Aksesuar olarak geçiyor.
Yok, navigasyona bir şey demiyorlar da genellikle.
Sol öne falan.
Şeye bu yukarıda genellikle süslere ceza yazılıyor.
Süslere. Vay be. Yani içeri perde takamıyoruz. O ne?
Perde falan takabiliyorsun. Perdelerde sorun yok da böyle işte
Sallanan şeyler işte.
sallanan, nasıl diyeyim ben sana, süs.
Dikkat dağıtıcı.
Köpek kafası. Oğuzhan çok koyuyor.
Aynen.
Aynen köpek kafası.
Olsan direkt.
Her Kirkenes videosunda tek izlediğim şey o köpeğin kafası oluyor onun.
Çok güzel sallanıyor ama ya.
Ediyor giderken.
Öyle sallanıyor.
Bak ses yaparım ha üstüme gelmeyin.
Yap.
<laughs>
Kendi kendine gülüyor falan orada.
Bekliyorum şu an.
Psikopat ya.
Şu an var ya. Şu an kötü gülüşüm var.
Sesi aklında canlandırıyor ve ona gülüyor bence.
<laughs>
Levent Allah aşkına şu dört kişinin arasında akıllı birini göstersene bana.
Evet, evet.
Ben.
Yok.
La yok oğlum ya.
Ben diyor yandan bir koyacağım aşağı uçacak şimdi.
<laughs>
Yalnız burada çok hoşuma gitti ya.
Yol güzel değil mi?
Hımm. GTA 5'te tır kullanıyormuş gibi hissettim biraz da.
<clears throat> Bu yol kapalıydı işte. Bu yolu biz açtık. Topluluk açtı bu yolu. Yani onun meyvesi de şu an aracımda duruyor zaten. 60 liralık bir fiyat etiketine sahip olarak kendisi. Aracımın camını
O sallanan bir tane şey vardı o değil mi? İş makinesi gibi.
Heh, evet o. O işte aynen.
He.
O buradan kazandım ben. Bu yolda kazandım onu.
Vay be.
Vay be, anılar.
Söylemeyeceğim.
Gözümde canlandı anılar.
Yeter o kadar, söylemeyeceğim.
Ya ben Amerika'yı seviyorum ya. Yapısı, doğası falan çok iyi bu arada. Bak şu manzaraya bak ya.
Sus ya, videodan önce laf atıyordun. Boş boş konuştun.
Bendim laf atan.
Yo yo.
Sağ tarafa bak Levent abi, mükemmel.
Bu. Sağ güzel. Sol da güzel, baksana sola.
Sola bakayım.
Sağım, solum, arkam, sobe, saklanmayan ebedir.
Sonraki diğer şeyde de şeye gidelim. Sizi ben... Gerçi var mıydı lan? Nevada'da. Yok. Meksika lazım.
Ayarlarız olmadı Meksika'yı ya, sıkıntı yok.
Levent abiyle Amerika turu.
Şeye... Neydi oranın adı ya?
Vallahi bilmiyorum ben.
Neresi?
Şeyler vardı ya. Kanyon kanyon. Grand Canyon.
Ha, evet.
Şey Greenwich falan var, bu var mı buralarda ya? Yo, Greenwich ne ya, dur. Amerika'da bir ulusal park vardı. Neydi o? Yellowstone ha, Yellowstone, Yellowstone.
Amerika'da.
Uf uf uf. Aldım hızımı geliyorum.
Oralar var mı acaba burada?
Oğuzhan niye frene basıyorsun?
Frene basmıyorum, araba gitmiyor ya.
<laughs> Kenan'ın yarısı yokmuş gibi gidiyor yolda. <laughs>
Valla bakayım benim şey ne tarafta? Valla soldan
Kenan gir yine Kenan sol şeyden sağdan.
biliyorum biliyorum biliyorum.
Ne?
Dur, dur lan, buradan değil, buradan değil.
Ha, korktum.
Hemen. Dur, öyle bir durdu ki yanımda.
Kanka biliyorum burayı.
Veee diye.
Sorun yok.
Veee diye.
<laughs>
<laughs>
Veee.
Ya oğlum ya.
<laughs> Şu beni geçsin Oğuzhan tekrar.
Frenler sağlammış.
Tamam.
Bunda frenler muhteşem ya.
Manzaraya bak ya, mükemmel.
Ay. Manzara alev alev.
Ben hâlâ burun <chuckles>
Veee. <laughs>
Ben hâlâ buruna alışamadım.
Ay.
Ben alıştım vallahi, güzel gidiyor.
Sağdan diyor ve diyor.
<chuckles>
O da kanka ilk sağdan girmeye çalıştı ya. O ayrı bir memleket meselesi oldu.
Ay.
Soldan tam jete kalkmış gidiyordum orada. Sağdan gireceğiz dedi. Ne?
Abi çok güzel buralar. Ay.
Kenan buranın ucundan da düz yukarı çık.
Bura Los Santos'taki sahil değil mi ya?
İlerideki park yerinde duralım.
Olabilir.
Yok. Değil.
Bildiğin onun gibi olmuş. Ha bura Muğla Fethiye.
Doğru.
<laughs>
<laughs>
Biri daha loot yapmaya geliyor.
Gelsin gelsin.
145'te. 145'te abi.
Abi loot diyorsun da bir PUBG oynayasım var benim var ya. Yok böyle bir şey.
145'te abi.
Soldan yukarı çıkıyorum değil mi?
Evet evet.
Tır giderse.
Ney?
Yemiyor şu anda.
Yiyor gayet de benimki. Açırın.
Hatta o oyunu ilk aldığım günün akşamı da aynı bir yoldan gidip buradan yukarı çıkmıştım. Orada bayağı resim çekmiştim ve ilk modumu da o akşam yapmıştım. Kullanmış olduğum şu aracı esnek süspansiyona getirip aracı basmıştım aşağıya. Neler yaptıydım. İlk akşam. Oyun daha yeni çıkmış, ben mod yapıyorum.
Helal be. Ay abi gerçek araba kullanıyorum sandım. Sol sinyal vereceğim diye elimi direksiyonun arkasına attım bir an.
<laughs>
Vallahi böyle elim bir boşa gitti. Bak gözlerim doldu şu an, mutsuz oldum ya.
Onu bu arada ben yapacağım ya.
Vallahi moralim bozuldu şu an, bir böyle içim burkuldu.
Retarderle şey planım var. Sinyal planım var. Malzemelerini söyledim de.
Var, şeyde var. AliExpress'te falan da var. Hazır.
Var da kanka AliExpress'te şimdi dolar muhabbeti arttıkça vergiler de artıyor ya.
Aynen vergi de var.
Şimdi satıcıya ben 1 dolar yazdırıyorum. Vergisi bana 10 liraya falan geliyor, tamam mı?
Kenan abi karıştırma oraları.
<laughs>
Ama
<laughs> Aynen sakın.
Almasınlar bunu sonra.
yok ben söyleyeyim gene ama satıcı her satıcıda yazmıyor bunu işte.
Aynen arkadaşlar yazma falan yok yani.
Durayım mı?
Bunu burada açık etmesek mi hani?
Abi işte.
<laughs>
Benim galiba sinirlerim bozuldu az önce.
Niye, ne oldu?
Bilmiyorum, şu an bir şey oldu bana.
<laughs> Şu arkadakine bak Allah aşkına.
Değil mi? Şeyi, bu sinyali bulamayınca değil mi?
Vallahi şu an bir sinirlerim bozuldu.
Oğlum bende direksiyon yok. Sen yine sinyali bulamadın. Nereden gidiyoruz?
Beyler burayı refüjle kapatıyorum ben, tamam mı?
<laughs> Yol çalışması var burada.
Aynen.
Evet, burada noktalıyoruz.
Posta kutusunu köpek sandım.
Evet burada bir tane kaplan var bakın.
Senin gerçek psikolojin bozulmuş.
Dersler yaptı bana bunu.
Oy.
Vay be.
Evet. O zaman videomuzu burada noktalayalım. Güzel bir yolculuktu. American Truck Simulator'da gezilerimiz devam edecek. Hatta kafamda düşündüğüm bir fikir var. Belki onu da yapabiliriz. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.